Arkadaşlar herkese tekrar merhaba. Bugün sizlere TEB Bankası'nın çok güzel bir etkinliğinden bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki bazı bankalar, işte Garanti Bankası, Ziraat Bankası, Akbank gibi bankalar birçok etkinlikler yapıyor. Mesela davet kampanyası gibi, cashback gibi, işte kişiye özel etkinlikler gibi etkinlikler yapıp kullanıcı çekmeye çalışıyorlar. TEB Bank da onlara katıldı. Daha önce On Mobil falan da vardı. Hatırlarsınız yani. Ya beni önceden tanıyanlar varsa onun videosu da var zaten. Bu tarz bankalar kullanıcı çekmek için, işte ne bileyim komisyon miktarını arttırmak için veya farklı sebeplerden dolayı kullanıcı çekmek için bu tarz kampanyalar yapıyor ve bu kampanyadan da minimum 200 TL'lik Migros çeki, maksimum da 2000 TL'lik Migros çeki kazanacaksınız. Ayrıca bu videoyu izleyenlere, yani bu videoyu beğenip yorum yapıp abone olanların davet kodlarını bir hafta sonra belli kişiler, yani 5 kişi falan çekeceğim çekilişle. Onların davet kodunu açıklama kısmına koyacağım. Başka insanlar o davet kodunu kullanıp sizlere katkı sağlasın diye bilginiz olsun. Yani beğenip yorum yapıp abone olursanız sevinirim. Bu şekilde sizin davet kodlarınızı da koyarız. Zaten bu arada şunu da göstereyim. Ya ben genellikle garanticiyim bu konularda. Eğer ödül gelmezse, yani şimdi videoyu çekeyim ödül gelirse gelir gelmezse gelmez kafasında değilim de daha çok işte ben birkaç arkadaşımı davet edeyim, ödül gelirse kanıtlı bir şekilde gösteririm. Hem de insanlar nasıl geldiğini görsün diye. Şimdi arkadaşlar ben yaklaşık iki gün önce davet ettim iki arkadaşımı. Bu denemek amaçlı. Bakın burada da işte tebrikler, kampanyaya katılıp davet ettiğin ikinci arkadaşın için cepte tebliğ olduğu için sana özel 200 TL'lik Migros hediye çeki kazandın diyor. İşte çekin altta kodu da yazıyor arkadaşlar. Bu kodla istediğiniz Migros markete gidip istediğiniz alışverişi yapabiliyorsunuz. İsterseniz işte sigara alabiliyorsunuz, isterseniz ev ürünleri alabiliyorsunuz. Tamamen size kalmış. Yani bana toplamda şu anda 400 TL geldi. Daha 8 kişiyi daha davet edebilirim. Sizler de işte bu şekilde davet ederek güzel bir kazanç sağlayabilirsiniz. Yani kendinize öğrenciyseniz öğrenci evinize güzel bir katkı sağlayabilirsiniz. Veya aile içerisindeyseniz bu şekilde dediğim gibi katkı sağlayabilirsiniz. Zaten katılımı falan da çok basit arkadaşlar. Diğer bankalar gibi böyle çok uğraştırıcı bir durum değil. Zaten anlatacağım nasıl olduğunu. Ama ondan önce arkadaşlar sizlerden ricam Telegram kanalımıza katılıp bu tarz etkinliklerden, duyurulardan haberdar olmak isterseniz diye buraya katılıp hem bize destek olabilir, hem bizim ailemize katılabilir, hem de güzel etkinliklerden dediğim gibi haberdar olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Cepte TEB uygulaması var. Şimdi Cepte TEB uygulaması var. Şu anda izin de vermiyor ekran kaydı almamı. Şimdi Cepte TEB uygulamasını Google Play üzerinden indiriyorsunuz. İndirdikten sonra ya Play Store, App Store üzerinden indiriyorsunuz. İndirdikten sonra orada kayıt ol kısmı var. Hatta şöyle göstereyim, ben aşamalarını da çektim daha sonra sıkıntı yaşamayalım diye. Şimdi arkadaşlar bakın, uygulamayı indirdikten sonra karşınıza böyle bir ekran geliyor. Cepte TEB müşterisi ol diye.
Cepte TEB müşterisi ol dedikten sonra bu tarafa bu şekilde size geliyor. İşte kimlik doğrulamanız gerektiğini falan söylüyor. İşte sinyalinizin kuvvetli olması gerektiğini, işte adres doğrulama falan diyor. Burada işte ikametgahınızı yazıyorsunuz. Hani belge melge istemiyor. Burada kişisel bilgileri istiyor. İşte burada vadesiz mevduat hesabı açabilirsiniz arkadaşlar. Kredi kartı falan açmanıza gerek yok yani. Vadesiz bir şekilde hesap açıp kolaylıkla işlem yapabilirsiniz. Dediğim gibi hani herhangi bir ücret falan ödemiyorsunuz bu kampanyayı yapmak için. Ücretsiz bir şekilde arkadaşlarınızı davet ederek, davet kampanyası sonuçta arkadaşlarınızı davet ederek kazanıyorsunuz. Zaten detaylı bir şekilde bahsedeceğim yine de. İşte kimliğiniz yanında mı diyor. Arkadaşlar burada görüntülü görüşmeye katılarak hızlıca hesabınızı açabilirsiniz. Hesabınızı açtıktan sonra da davet kodunuzu alıp arkadaşlarınıza veya bana gönderebilirsiniz. Yorumlarda belirtirsiniz davet kodunuzu. Ben de ona göre çekiliş bittikten sonra o davet kodlarını sıraya göre koyarım. Zaten muhtemelen videoyu yayınladıktan bir hafta sonra çekilişleri de açıklarız. Şimdi kimliğin yanınızda dedikten sonra devam diyorsunuz. İşte burada ön arka yüz yükle diyor. Oraya tıklıyorsunuz ve çerçevenin içerisine kimliği alıyorsunuz arkadaşlar. Devam deyip daha sonra işte sizi görüntülü görüşmeye yönlendirecek. O görüntülü görüşmede de şöyle güzel bir taraf var arkadaşlar. Kaçıncı sırada olduğunuzu gösteriyor ve birden fazla müşteri temsilcisi olduğu için hızlı bir şekilde ilerliyor. Eğer kendi kendine kapanırsa bilin ki internetiniz veya bulunduğunuz yerdeki şebeke iyi çekmiyordur. Çünkü bana öyle söylediler ben kayıt olurken. Birkaç kere beni attı çünkü. Tekrar girip tekrar işlemleri yaptım ama full hepsini doldurmadım. Sadece kimliğin ön ve arka yüzünü çektim ve devam ettim. Görüşmeyi başlat dedikten sonra daha sonra kimliğinizi okutmanızı istiyor. Yani kimliğinizi telefonunuzun arkasına koyuyorsunuz ve okutuyorsunuz. Eğer bu özellik sizde yoksa arkadaşlar görüntülü görüşmede çözmek istiyorum tarzında bir buton çıkıyor. Oraya tıklayın. Tıkladıktan sonra görüntülü görüşmede oradaki kişi size işte kimliğinizi şöyle gösterin, böyle gösterin deyip sizi yönlendiriyor zaten. Yani illaki NFC olmasına gerek yok. Şimdi daha sonra burayı yaptıktan sonra arkadaşlar ya bu tarama kısmı geçtikten sonra eğer sizin tarama ile alakalı sıkıntınız yoksa, yani telefonunuzun sıkıntısı yoksa geçtikten sonra müşteri temsiliyle görüşüyorsunuz. Temsilci işte hesap açmak isteyip istemediğinizi soruyor. Siz de istediğinizi söylüyorsunuz. Daha sonra size mobil bankacılık için şifre veriyor. Kart da geliyor. İsterseniz kartı yarın bir gün iptal edebilirsiniz. Kullanmayabilirsiniz. Yani dediğim gibi zaten kredi kartı veya vadeli bir hesap olmadığı için size bir zararı olmayacak. Yani ekstra bir sıkıntısı yok. Daha önce bahsettiğim bankacılık uygulamalar gibi bir uygulama zaten. Neyse. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra arkadaşlar altta kampanyalar kısmı var. Kampanyalar kısmını dediğim gibi yani şu anda giremiyorum. Çünkü izin vermiyor video çekerken güvenlik sebebiyle.
Kampanyalar kısmına tıklıyorsunuz. Aşağıda kodu oluştur diyor. Kodu oluşturduğunuz anda ekranda bir kod çıkıyor. O kod sizin oluyor. O davet kodunuzu arkadaşlarınıza gönderiyorsunuz. O kodu gönderdikten sonra arkadaşlar şöyle göstereyim. O kodu arkadaşlarınıza gönderdikten sonra arkadaşlarınız hani şurada davet kodu gir kısmında, burada göstermiş miyim ben? Bakın burada davet kodunuz diyor. Burada işte açıklama kısmına ben zaten davet kodumu koyacağım. Oradan isterseniz girersiniz. Siz arkadaşınızı davet etmek isterseniz de arkadaşınız davet kodunu burada sizin davet kodunuzu girecek. Mutlaka davet kodu girmeli bu arada arkadaşlar. Eğer davet kodu girmezse herhangi bir ödül kazanamazsınız. Onu da söyleyeyim. Dediğim gibi daha sonra işte davet kodunuzu girdikten sonra aynı işlemleri, sizin yaptığınız işlemlerin aynısını yapıyor. Bir gün geçtikten sonra şeyler geliyor. Adını siz söyleyin. Bir gün geçtikten sonra çekler geliyor arkadaşlar. Bir gün geçtikten sonra çek gelmezse mutlaka arayın. Deyin ki işte benim çekim gelmedi. Onlar zaten size şey der. Bir günden sonra geliyor der. Ve sizler talep oluşturduğunuz için daha hızlı bir şekilde gelecektir. Dediğim gibi arkadaşlar kampanya detaylarını zaten uygulamaya girdikten sonra, yani bankacılık uygulamasına girdikten sonra kampanyalar kısmında daha detaylı göreceksiniz. Zaten orada ilk faturaya özel 100 TL indirim tarzında bir şey de vardı. Tam hatırlamıyorum onu. Ama bunu iyi hatırlıyorum. Şimdi toplamda dediğim gibi 10 kişi davet edebiliyorsunuz. Her davet ettiğiniz kişi için 200 TL'lik Migros çeki alıyorsunuz. Yani Migros çeki ne işe yarıyor? Bakın şuradaki davet kodunu, pardon kod gitti aklıma. Bakın şurada diyor ya hediye çeki kodun diyor ya. Oradaki kodu gidiyorsunuz kasiyere söylüyorsunuz veya eğer internet üzerinden alışveriş yapmak istiyorsanız Migros internet uygulamasına girip oradan da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Diyelim ki kasiyere gittiniz. Kasiyere dediniz ki benim hediye çekim var. Kodu söyleyeceğim. O da tamam diyor. İşte siz diyelim ki 250 TL'lik alışveriş yaptınız. Hediye çekinizi veriyorsunuz. 50 TL'lik ödeme yapıyorsunuz. Başka da hiçbir şey yapmıyorsunuz. Yani 200 TL'yi bedavadan getirmiş oluyorsunuz. İsterseniz alkol ürünleri, isterseniz tütün ürünleri, isterseniz oradaki sebze, meyve, istediğiniz şeyi alabiliyorsunuz. Bu konuda dediğim gibi daha önce 10 mobili bilen varsa o kampanyada da aynı tarz bir şey yapmıştık. Herhangi bir sıkıntı olmamıştı dediğim gibi. Ama birçok kişi paylaşacaktır bizden sonra muhtemelen. Bizden sonra paylaştıktan sonra uygulamada çok yüklenme olduğu için sizi aksatabilir. Eğer görüyorsanız hızlı bir şekilde, yani yapmak istiyorsanız hızlı bir şekilde bence yapın. Daha sonra uğraşmamak için diyorum. Çünkü biliyorsunuz ki bankalar bazen kıllık yapabiliyor ve daha sonra etkinlik şartlarını değiştirebiliyor. Ve bu etkinlik şartları değiştikten sonra da bizim videoda anlattığımız gibi olmuyor biliyorsunuz. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi çekiliş için ise davet kodunuzu oluşturduğunuz, diyelim ki arkadaşınız yok. Davet kodunu yorumlar kısmına yazın. Ben bir hafta sonra çekiliş sonucunu açıkladığımda zaten canlı yayında Instagram'dan falan açıklıyorum biliyorsunuz. Yani bilen yoksa Telegram duyuru sayfasında zaten haberdar ediyorum. Oradan çekilişi çekeriz.
Her gün bir kişininkini olmak şartıyla davet kodlarını koyarız. Zaten 30 Haziran'a kadar kampanya devam ediyor. Yani bu ayın sonuna kadar kampanya devam ediyor. Bence kendi şahsi görüşüm, kampanyada bir ay bir ay uzatırlar bu şekilde. Diğer bankaların yaptığı gibi. Şimdilik söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Her zaman söylediğim gibi bu videoda veya bir önceki videoda gösterilen hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen tanıtımla alakalıdır. Bunları unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Telegram kanalına, işte YouTube'a da katılmayı, destek vermeyi unutmazsanız çok çok sevinirim. Sorularınız falan olursa yorumlardan, sohbetten sorarsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.